Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere modeli ünlü bir markaya ait olan spagetti yarnı rafya ipliğiyle hazırladığım çok güzel bir plaj çantası yapımı tarif edeceğim. Şöyle modelimizi sizlere yakından göstermek istiyorum. Sadece sık iğne tekniğiyle çantamızı hazırlayacağız ama oldukça farklı bir yöntemle yapacağız çantamızı. Bakın iç kısmı bu şekilde. Önce dikdörtgen düz bir parça öreceğiz. Bunu nasıl ördüğümü detaylı olarak sizlerle paylaştım. Sonra iki tane yan körük öreceğiz. Bu da bakın tabanda farklı bir dikiş ve birleştirme yapacağız. Gerçekten çok güzel oldu. Çantanın orijinali bu şekilde mi yapıldı bilmiyorum ama bana en kolay gelen yöntemle ben çantayı hazırladım. Çalışırken de çok keyif aldım. Bu çantayı bitirmek benim sadece bir günümü aldı. Çantamın eni 50 santim, boyu da 38 santim oldu. Bütün detaylarını video içerisinde bulabilirsiniz. Gerçekten içime sinen çok güzel bir proje oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Çantam için spagetti yarnı rafya ipliğini kullandım. 3 adet siyah renkten, 3 adet de krem renkten kullanarak toplamda 6 yumak kullanmış oldum. Birazcık da ipiniz artıyor. Artan iple iki renkli olarak mini bag çalışması vesaire de yapabilirsiniz. Bunu da belirtmekte fayda var. Hemen şöyle ipin özelliğini sizlere göstermek istiyorum. Karışımı %100 kağıt, ağırlığı 75 ve 100 gram aralığında, 100 metre uzunluğunda. Bakın ipin dokusu da bu şekilde, örümü çok rahat, eli hiç acıtmıyor. Bunu da belirtmekte fayda var. Şöyle ipimi kenara alıyorum. Bakın çantamız için 3 parça örüp hazırlayacağız. Burada ilk parçayı göstermek istiyorum. Birinci parça bu. Önü ve arkayı oluşturuyor bakın. Uzun dikdörtgen bir parça hazırlayacağız. Bunu da zincir üzerine sık iğne çalışarak yapacağız. Sadece sık iğne tekniğiyle çantamızı hazırlayacağız. Bakın bu uzun dikdörtgen parça ön ve arkayı oluşturuyor. Sonra yan taraflar için de şöyle iki parça. Bakın burada da bir püf noktası var. Tabanı oluşturan. Böyle sadece düz zincir üzerine sık iğne öreceğiz. Şurada bir püf noktası var. Bunu da nasıl yaptığımızı detaylı olarak sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi bu üç parçayı hazırlayacağız. Ben notumu almıştım. Sizlere deftere aldığım notu da göstermek istiyorum. Belki ekran görüntüsü almak isteyenler olabilir. Bakın bu uzun dikdörtgen parçanın çizimi şekli. Ben böyle çizdim. Sıra sayısını santim olarak ölçüsünde detaylı olarak yazdım. Belki ekran görüntüsü almak isteyenler olabilir bu noktada. Bakın ölçüleri vesaire de detaylı olarak yazıyor. Bu dikdörtgen parçadan bir tane örüp hazırlayacağız. Diğer yan parçadansa ikişer tane, yani iki adet hazırlayarak tamamlayacağız. Burada sık iğne sayıları, sıra sayıları santim olarak da yine örerken sizlere paylaşıyor olacağım. Şöyle defterimi kenara alıyorum. Rafya iple çalışırken tığ numaram 5 milimdi. Bakın Rafya iple 5 milim tığla çalıştım. Elimi de hiç sıkmadım. Çok rahat bir şekilde örerek çantamı hazırladım. Sizlere de tavsiyem böyle rafya ipi bozmadan rahat bir şekilde örmenizi tavsiye ediyorum. Hem eliniz acımıyor hem de ortaya güzel bir sonuç çıkmış oluyor. Şöyle yakından gösterecek olursam bakın hiçbir ütüleme vesaire de yapmadım. Şimdi burada sizlere daha kolay tarif edebilmek için spagetti yarnın makrome ipliğini kullanacağım. Dokusu yakından bu şekilde. Tığ numaram da 4 milim olacak. Dediğim gibi sizler kendi ipinize göre tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Burada örme sıkılığımız ve gevşekliğimiz de çok önemli. Şimdi geliyoruz. Burada ilk zincirimizi kilit yapıyoruz. Çantanızın ölçüsünü ne kadar istiyorsanız o kadar zincir çekerek başlayabilirsiniz. Zincir saymak zorunda değilsiniz. Ama ben bakın önce şu dikdörtgen parçayı hazırlıyoruz. Bu parçayı hazırlarken 81 tane zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Şimdi burada küçük bir örnek tarif edeceğim için ilk zincirimi kilit yaptıktan sonra ördüğüm ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimi hazırlıyorum. Bakın bu şekilde zincirlerimi çekiyorum. Şimdi küçük bir örnekte tarif edeceğimiz için şöyle birazcık zincirlerimizi hazırlayalım. Şimdi bu kadar yeterli. Dediğim gibi bu çantam için bunun uzunluğu 82 santim. Şu ön parçanın, uzun dikdörtgen parçanın baştan sona kadar uzunluğu 82 santim. Bunun için de 81 tane zincir çekerek 80 tane sık iğne ile başlangıcımı yaptım. Şimdi bakın varsayalım bunu 81 tane zincirimizi hazırladık. Şimdi zincirin düz kısmını kullanmıyoruz. Burası önemli. Ters kısmını çeviriyoruz. Son çektiğimiz zinciri bırakıp bir sonraki zincirin arka kesik çizgisine batıyoruz. İlmek çıkarttık. Sık iğne örüyoruz. Bir sonraki zincirin arka kesik çizgisine batarak ilmek çıkartıyoruz. 2 ilmeğimiz var, doladık. Sık iğne örüyoruz. Her bir zincire bu şekilde bir tane sık iğne örerek sıra sonuna kadar devam ediyoruz bakın. Oldukça basit. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Şimdi sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi örelim. Dönüşü nasıl yapıyoruz sizlerle hemen paylaşalım. Sonuna geldik. Son zincire de batıp sık iğnemizi örüyoruz. Burada zincirsiz dönüşler yaptığımız için ilmeğimizi hafif esnetip örgümüzü direkt çeviriyoruz ve gelen ilk boşluğa batarak ilmek çıkartıp tekrar sık iğne örmeye başlıyoruz. Bakın şimdi her bir gelen sık iğne boşluğuna bir kez batarak sık iğne örmeye devam edeceğiz. Tamamen dediğim gibi sık iğneden oluşan oldukça kolay bir model. Şimdi bu şekilde her bir noktaya bakın sık iğne örerek ilerleyeceğiz. Ta ki son noktaya kadar gelelim. Burada bir kez daha son nokta neresinde nasıl batıyoruz, dönüşü nasıl yapıyoruz hemen sizlerle paylaşalım. Sonuna geldik. Bakın son nokta başak şeklinde duran nokta. Bu noktaya da batıp sık iğnemizi örüyoruz.
Yine zincirsiz dönüşler yapıyoruz. İlmeği hafif esnetip örgümüzü direkt çeviriyoruz. Gelen ilk boşluğa batarak sık iğne örerek yeni sıraya başlıyoruz. Şimdi burada ben siyah rengimle başlamıştım. Toplamda 4 sıra örerek bakın 80 tane sık iğneyi 4 sıra örerek hazırladım. Şimdi burada da 4 sıraya tamamlayacağız. 4 sıradan sonra şu orta kısmı nasıl örüyoruz? Yeni renge nasıl geçiyorum? Hemen sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada 4 sıra pembeyle tamamladım. Bakın son sık iğnemi de örüyorum. Son sık iğneyi ördükten sonra burada bir tane şöyle zincirimi çekip ipimi biraz uzun bırakıp kesiyorum. Sonra bu ipleri gizleyeceğim. Bakın 4 sıra olan parçamı tamamladım. Örgü nasıl devam ediyorsa aynı şekilde devam edeceğiz. Farklı renkteki ipimi alıyorum. Bir zincirle bir tane ilmek oluşturuyorum bakın. Zincirle ilmeğimi oluşturdum. Şimdi burada bakın belli bir sıra sık iğne bırakacağız. Burada 10 tane sık iğne bıraktım karşılıklı. 10 tane sık iğne bırakıp buradan bakın yeni renge gelerek ipimi takarak örmeye devam ettim. Ta ki son kısımda da yine 10 tane sık iğne kalana kadar burada da 10 sık iğne bıraktım. Başta ve sonda 10 tane sık iğne bırakarak orta kısmı örmeye başladım. Şimdi bakın düz kısım burada bitirdik. Varsayalım örgümüzü çevirdik. Normal örgüye devam ediyoruz. Şimdi bu noktada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane bırakalım şimdi. 8 tane bıraktım. 9.ya batıyorum bakın. Buradaysa 10 tane bırakmıştım. Battım direkt sıradaki gelen sık iğneye. İlmek çıkarttım. Şu ipi de araya alıyorum gizlemek için. 2 ilmeğim var. Bakın direkt sık iğne örüyorum. Zincirli ilmek oluşturduğumuz için direkt bu şekilde başlıyoruz. Şimdi sık iğne örerek devam ediyorum bu orta kısımları. Burada 60 tane sık iğne var. 10 10 kenarlarda bıraktık. 80 tane sık iğnemiz vardı. Orta kısımda 60 tane sık iğne kalıyor. Şimdi bu orta kısımda bakın böyle sık iğnelerimi örüyorum. Burada da yine 8 tane sık iğne bırakacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane bıraktım. Bakın buradaki son sık iğne. Yine dönüşleri zincirsiz yapıyoruz. İlmeği esnetip çeviriyoruz ve gelen ilk sık iğneye batıyoruz. Bu şekilde bakın sık iğneleri ördük. Burada krem renkle 3 sıra, 4 sıra siyahla, tekrar 3 sıra kremle örerek bakın örgümüzü büyüttük. Şimdi ben burada birkaç sıra öreceğim. Yeni renge de artık bu şekilde başlıyoruz. Diğer kısımlarda da aynı. Örneğin burada bir zincir çekip ipi koparttıktan sonra aynı ilk başladığımız noktadan yine buradaki gibi rengimizi takarak buradaki yeni sıraya başlıyoruz. Yeni sıraları da bu şekilde eklemiş oluyoruz. Burada şöyle birkaç sıra daha örmek istiyorum ben.
Buradaki pembe kısma geçelim. Şu orta kısmı artık biliyoruz. Böyle klasik sık iğne örüyoruz. Bitirelim. Bakın burada bir zincir çekip örgümüzü bitiriyoruz. Şimdi diğer rengi almamız gerekiyor. Buradaki 8 sık iğnelik boşluğu nasıl bırakacağız? Bakın. Öncelikle hemen bir zincirli ilmeğimi oluşturuyorum. Burada 1, 2 tane zincirimi çekiyorum. İlk zinciri kilit yaptıktan sonra 2 zincirimi çektim. Bakın ikinci zinciri bırakıp ilk zincirin içerisine batıyorum. İlmek çıkarttım. 2 ilmeğim var, doluyorum. Doladığım ipi önce ilk ilmeğin içerisinden geçiriyorum. 2 ilmek bekliyor. Doladım. Şimdi ikisinin içerisinden geçirerek ilk sık iğneyi oluşturmuş oluyorum. Sonra şu dip kısımda bakın ilk ilmeği aldığımız noktanın bakın çizgisi ve hemen arkasında bulunan şu çizgi. Bu noktaya batıyorum. İlmek çıkarttım. 2 ilmek var, doluyorum. Önce ilkinin içerisinden geçiriyorum. Doladım. Sonra ikincisinin içerisinden geçiriyorum. Bakın sık iğne noktalarını bu şekilde oluşturuyoruz. Hem zincirli noktayı örüyoruz hem sık iğneyi. Diğerine batıyorum. Bakın yine aynı şekilde dip kısma batıyorum ikisine. Buradan ilmek çıkartıyorum. Doluyorum. İlk ilmeğin içerisinden geçiriyorum. İlmek çıkarttım. 2 ilmek var, doluyorum. İkisinin içerisinden geçirerek sık iğneyi bu şekilde oluşturmuş oluyorum. Hemen bu sık iğnenin dibinde bakın şöyle bir önde bir arkada iki tane çizgi var. Bu çizgiye batıp ilmek çıkartıp önce ilkin içerisinden ilmek çıkartıyoruz. 2 ilmek var, doluyoruz. Sonra ikisini tek seferde toplayarak sık iğne örüyoruz. Bu şekilde bakın başlangıcımızı yapıyoruz. Bu başlangıç tekniğini isterseniz ilk başta da kullanabilirsiniz. Yani burada zincir çekip sık iğne ördük. İsterseniz bunu yapmayarak bu şekilde başlayabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Şimdi bakın 8 tane vardı sık iğnemiz. Diğer tarafta burada büyük parçada 10 tane bırakmıştım. Bu küçük parçada 8 tane. Şimdi 8 tane sık iğneyi bu şekilde oluşturacağız bakın. 2, 4, 5 tanesini oluşturduk. Bir öndeki bir arkadaki çizgiye batıp ilmek çıkartıp ilkini tek, ikisini birlikte örerek bakın sık iğne noktasını oluşturuyoruz. Hemen sık iğnenin dibinde kalan bakın öndeki ve arkadaki çizgiye batarak ilmek çıkartıp ilkini tek, ikisini birlikte örerek hem zincirli noktayı hem de sık iğne noktasını bu şekilde oluşturmuş oluyoruz. Bakın sayalım 2, 4, 6, 8 tane oldu. Şimdi buradaki sık iğneyi ördükten sonra şu kısmı örmüş olduk bakın. Geliyoruz burada ters, şurada bitirdiğimiz için buradan başlamalıyız. Burada 8 tane sık iğneyi ördükten sonra geliyorum buradaki sık iğne noktasına bakın şu aradaki bu noktaya batıyorum. Şu kısa ipi de gizleyerek örüyorum. Direkt sık iğne çalışıyorum bakın. Bu kısımda böyle 8 tane sık iğne noktasını bırakmış olduk. Sonra devam ediyorum sık iğnelerimi örmeye. Kısa ipleri de gizliyorum örerken. Bu aradaki yani şu kısımdaki bakın sık iğneyi örüyorum.
Burada bakın başlangıçta sık iğne noktasını oluşturduk. Sonra şu kısım oturacak, böyle biraz havadaymış gibi duruyor ama o hiç problem değil, oturacak. Şimdi burada son sık iğneyi ördükten sonra bakın hemen şu dip kısma batıyorum. En son battığım sık iğneye batıyorum. İlmek çıkartıp ilkini tek, ikisini birlikte alıyorum. Yine aynı şekilde bakın ilmek çıkarttığımız noktadan yine ilmek çıkartarak sık iğne örüyoruz. Buradan da yine aynı şekilde ilmekler çıkartarak 8 tane sık iğneyi örerek tamamlıyoruz. Bu şekilde. İsterseniz sizler farklı yöntemler biliyorsanız onları da kullanabilirsiniz. Ya da direkt zincir üzerine yine 80 tane sık iğne örerek ara kısımda birleştirme yapabilirsiniz. Örneğin bu kısmı ördünüz. Şu diğer parçayı örerken boşluklu olan kısımda dikerek de monte edebilirsiniz. Bu hiç sorun olmayacaktır. Bakın şimdi 8 tane sık iğneyi burada sizlere tarif etmiş olduğumuz gibi yapalım. 2, 4, 6, 7 ve 8. 8. sık iğneyi de ördükten sonra ilmeği esnetip örgümüzü çeviriyoruz ve gelen ilk boşluğa batarak yine sık iğnemizi örüyoruz. Aynı işlem devam ediyor. Sonra tekrar yine 4 sıra örerek başta yaptığımız gibi bakın hiçbir farkı yok. Sık iğneleri örüyoruz. Bakın bu kısımda da yine sık iğneleri örerek geçiyoruz. 4 sıra örerek yine baştaki gibi aynı şekilde parçamızı bitirmiş oluyoruz. Burada da yine 4 sıraya tamamlayacağız. Burada ne kadar örmüşsek bu tarafta da o kadar örerek 4 sıraya tamamlıyoruz ve bu şekilde bir örgü, dikdörtgen örgü parça elde etmiş oluyoruz. Ben kısaca böyle tarif etmek istedim. Bakın bitmiş hali de bu şekilde. Böyle. Bu kısmı da böyle. Şimdi bunu bitirdikten sonra yan körükleri örmeye geçiyoruz. Hemen şu yan körüğü sizlere tarif edeceğim. Bakın iki parça aynı şekilde örülüyor. Burada da toplamda 34 tane zincirle başlangıcımızı yapıyoruz. 34 zincir çekerek toplamda şöyle kaç sıra ördüğümü de hemen sizlere söyleyeceğim. Toplamda 36 sıra ördük ama 36 sıradan yani 33 sıra öreceksiniz. Son 3 sırayı bakın şu tabanı oluşturmak için bıraktığımız bir nokta var. Şurada hemen defterde göstermek istiyorum sizlere. Bakın 34 tane sık iğne ile başladık. Bunun eni 32 santim oldu. Boyu 41 santim. Yine dikdörtgen parçanın bitmiş hali boyu 82 santim, eni de 21 santim oldu. Burada şu arada 10 sıra örmüşüz zaten. Şu kısmı da göstermek istiyorum ki atlamayalım.
Bakın 4 sıra siyah, 3 sıra krem, 4 sıra tekrar siyah, 3 sıra krem, 4 sıra siyahla bitişimizi yaptık. Bu dikdörtgen parçayı bu şekilde bitirdik. Bunun eni 21 santim, bu dikdörtgen parçanın boyu da 82 santim oldu. Yan körüğün boyu 41 santim, eni de 32 santim oldu. Şimdi burada bakın 33 sıra 34 tane sık iğneyi öreceğiz. Sık iğneyi örerken de şöyle göstermek istiyorum. Burada 5 sıra kremle başlangıcımızı yaptık. 4 sıra siyah, 6 sıra krem, 4 sıra siyah, 6 sıra krem ördük. Sonra tekrar 4 sıra siyah rengimizi ördükten sonra 4 sıra krem ördük. 4 sıra krem ördükten sonra toplamda 33 sıra örmüş oluyoruz. Son kalan 3 sırada da bakın bu kenar kısmı, yani bu artık taban noktasını oluşturmamız için gerekli olan boşluğu oluşturduk. Bunu da bakın 4 sıra kremi ördükten sonra dönüşümüzü normal yaptık. 14 tane sık iğne ördük. Burayı artık göstermeye gerek olduğunu düşünmüyorum. 14 sıra sık iğne ördükten sonra ilmeği esnetip dönüşümüzü yaptık. Tekrar 14 tane sık iğne ördük. Tekrar dönüş yapıp 14 tane sık iğne örüp burada bir zincir çekip ipimizi koparttık. Bakın 3 sıra burada bir parça örmüş olduk. Sonra burada 6 tane boşluk atladık. Bakın burada nasıl başlamışsak burada da aynı şekilde devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne boşluğu bırakıp bu kenarda ortada 6 tane bırakınca kenarda yine burada bırakmış olduğumuz gibi 14 tane sık iğne noktası kalıyor. Buradaki yaptığımız işlemi 6 sık iğne bırakarak burada da aynen tekrar ettik. 14 tane sık iğneyi 3 sıra örerek bakın burada bir boşluk oluşturduk. Şimdi bu boşluğun ölçülerini de sizlere söylemek istiyorum. Şu kısmın uzunluğu 13 santim, eni de 3,5 santim oldu. Boy olarak da söylemiş olayım. Şimdi burada bakın şu kısmı şöyle katlayacağız. Şurada bakın bu uzun 14 sıra sık iğne yan yana gelecek. Şu arada kalan boşluk da şöyle kapanacak. Bu bize tabanı verecek bakın. Bu şekilde şöyle tabanı oluşturmuş olacağız. Bunu aslında birçok çantada kullanabilirsiniz. Şimdi artık parçaları birleştirmeye geçeceğiz. Bu şekilde örüyoruz. Sadece şu orta kısım belki biraz kafa karıştırabilirdi. Bunu bu şekilde sizlere detaylı olarak anlatmış oldum. Şimdi iki tane yan parçayı da aynı şekilde ördük. Bakın bunu nasıl örmüşsek burada tarif etmiş olduğum örgüyü burada da birebir aynısını örerek tamamladık. Hatta bu son kısımda bakın 14 sıra sık iğnemi ördüm. İpimi kopartmadım. Şimdi istiyorum ki burada dikişini birlikte yapalım. Şimdi bir tane zincir çekeceğim. Dikmek için de birazcık ip bırakacağım. Kesiyorum.
Bu zincirden ipimi çıkartıyorum. İsterseniz sık iğne tekniğiyle birleştirebilirsiniz. Önce şu kenarları birleştirelim istiyorum. Taban kısmını birleştirdikten sonra diğer kısmını birleştirmeye geçebiliriz. Bakın şu 14 sıra sık iğne olan noktayı yan yana getiriyorum. Buradan etamin iğnesi yardımıyla dikmeye başlayacağım. Etamin iğnemi alıyorum. Bırakmış olduğum ipliği iğneme takıyorum. Burada şimdi dikmeye başlayalım. Bakın burada sık iğneleri karşılıklı gelecek şekilde dikeceğiz. Şu zinciri sıkılayalım. Buradaki ilk sık iğne noktasına batıyorum. Sonra buradaki yine ilk sık iğne noktasına batıyorum. Bu şekilde dikişimi yapacağım. Bakın etamin iğnesi yardımıyla dikeceğim ben. Dediğim gibi sizler farklı birleştirme teknikleri de kullanabilirsiniz. Bu arada çantamın şu kısım dış kısmı olacak. Ben böyle dışından birleştirme yapacağım. Bakın buradaki sık iğneye karşılıklı battık. Şimdi diğer sık iğneye batıyorum. İkinci sık iğneye, burada da ikinci sık iğneye batarak bu ipi geçiriyorum. Bakın buradan dikişimi yaptım. Sonra diğer sık iğne boşluğuna batıyorum. Karşı parçada da diğer sık iğne boşluğuna batıp dikişimi yapıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi dikişimizi gerçekleştirelim. Ta ki şu uç kısma kadar gelelim. Bu uç kısımdan sonra şu orta kısmı nasıl yapıyoruz, nasıl dikiyoruz hemen bunu sizlerle paylaşalım. Bakın burada 14 tane sık iğnemiz vardı karşılıklı. Bunları dikerek tamamladık. Şimdi bu uç kısma kadar geldik. Şimdi bu uç kısımda şu 6 tane sık iğne bıraktığımız nokta vardı. Bunu bakın şu şekilde kapatıyoruz. Burada şu ipleri de en son içeri alıp gizleyeceğiz. Hatta şöyle iç kısma koyalım bu ipi. Dış kısmından diktiğimiz için. Şimdi burada bir sağlamlaştırma yapacağım. Bakın son sık iğneye de karşılıklı battıktan sonra sağlamlaştırmamı yapıyorum. Burada bakın şu üçgen gibi duran bakın örgü noktası. Şurada 6 sık iğnelik boşluk var. Bunu şu şekilde tutuyorum. Eşit bir şekilde kapatarak kenardan dikeceğim. Bunun için şöyle kenar kısma kadar dikiş iğnemle geliyorum. Örgünün şeklini bozmamaya dikkat ediyorum bu noktada. Bakın buradaki uç kısma kadar geldim. Şimdi burada bir de şöyle batacağım. Sağlam olmasına dikkat edeceğim. Şimdi buraya tekrar geliyorum. Bakın şu kısma Batıp bu kenarı sağlamlaştırmış oldum. Şimdi karşılıklı boşluklara batıyorum. Uygun boşluklara. Bu açık olan altı sık iğnelik noktayı şu uç kısma kadar dikerek birleştirmiş olacağım. Hemen şuradaki boşluğa batıyorum. Bu aradaki sık iğne noktasına batıyorum. Bakın sarma dikiş yapmıyorum. Boşluklardan karşılıklı geçiriyorum. Örgünün üzerine çıkartmıyorum ipi. Öyle. Şu tam orta kısmı batalım. Çok rahat dikiliyor. Ben bu kısımları hiç kesmeden göstermek istedim ki akılda hiç sorun kalmasın. Bakın bu şekilde bitiriyorum. Sonra şu kenarı sağlamlaştırıyorum. Enli bir yapısı olduğu için rafya ipin bazen takılabiliyor. İpi de delmek istemiyorum. O yüzden dikkat ederek iplerimi geçiriyorum. Bakın bu şekilde dikişi yaptık. Sonra bu ipi burada ne yapıyorum? Hiç düğümleme yapmayacağım. Zaten sağlamlaştırmasını yaptım. Şöyle iğne yardımıyla aralardan geçirerek çantanın içinde gizlemiş olacağım. Bakın tabanda ipi yürüterek bu kadar yeterli. Burada ipi kesiyorum. Ekstradan düğüm vesaire buna gerek yok. Kalan iple aynı işlemi diğer parçaya da uygulayacağım. Bakın bu şekilde yan kısmı oluşturmuş olduk. Bakın tabanı da bu şekilde elde ettik. Daha uzun örerek şu enini daha uzun tutarak iki parça halinde böyle bir örgü çalışması yapıp da en son orta kısmı birleştirerek de böyle bir çanta hazırlayabilirsiniz. Bunu da paylaşmakta fayda var. Şimdi bu parçayı da aynı şekilde yapacağım. Sonra iki parçayı bu uzun dikdörtgen parçaya birleştirerek sapları yerleştirmeye geçeceğiz. Burada sizlere tarif etmiş olduğumuz gibi iki parçanın da taban kısmını dikip tamamladık. Bakın şöyle açıldığı zaman bu şekilde. Şimdi bu iki parçayı uzun dikdörtgen parçaya birleştireceğiz. Uzun parçamı alıyorum. Burada uzun parçayı ikiye katladım. Bakın şu şekilde tutuyorum. Bu parçayı da alıyorum. Bunun ilk sık iğnelerini karşılıklı olacak şekilde hemen bu yan parçanın ilk sık iğnesi, uzun dikdörtgen parçanın ilk sık iğnesi yer belirleyicilerle böyle çengel iğnelerle tutuyorum. Yani bir telleme yapıyorum aslında. Şöyle kapatıyorum. Bakın uygun boşluklara batarak sonra dikiş işlemini gerçekleştireceğiz. Şöyle uygun boşluklara batıyorum.
Çengelli iğnemi takıyorum. Şimdi burada bakın çengelli iğnelerimizi takacağız. Şu taban kısımda da bakın şöyle göstermek istiyorum. Bu kısımda da yine aynı şekilde hiçbir farklılık yok. Şu tamamını bu şekilde çengelli iğnelerle, yer belirleyicilerle sabitleyerek ta ki diğer uç kısma kadar bu işleme devam edeceğiz. Sonra da dikme işlemine geçeceğiz. Burada bakın telleme işlemini yaptım. Çengelli iğnelerle parçamı tutturdum. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Diğer kısmında dikip tamamladım. Buradaki uçtan başladık. Tamamen bakın alt kısımdan dikerek burada bitişimizi yaptık. Şimdi burada da aynı şekilde dikelim istiyorum. Bakın siyah renkle ben birleştirdim. Sizler isterseniz kremle de birleştirmesini yapabilirsiniz. Şimdi siyah rengin olduğu noktadan önce ipimi şöyle aralardan gizleyeceğim. Düğüm atmıyoruz. Düğüm atmaya gerek yok. Aralardan şöyle geçirerek ipi öncelikle sabitliyorum. Ta ki dikeceğim noktaya kadar taşıyorum ipi. Bakın şu aradan çıkartıyorum. Bu baştaki çengelli iğneyi de çıkartalım. Aslında diğer kısımda diktiğimiz gibi bakın aynı işlemi yapacağız. Burada hemen karşıya batıyorum. İlk noktaya da batıp ipimi geçiriyorum. Sonra şurayı sağlamlaştırmak için bir kez daha buradan geleceğim. Hemen yan tarafa batıyorum. Karşı tarafa. Çengelli iğneler zaten nerede durmamız gerektiğini, nasıl ilerlememiz gerektiğini bize gösterecek. Bakın uygun boşluklara karşılıklı batarak beyaz noktada siyahın ben çok belirgin olsun istemediğim için şöyle gizleyebildiğim kadar aralardan gizlemeye çalıştım. Bakın karşılıklı batarak dikişimizi gerçekleştiriyoruz. Burada teyellemiş olduğumuz gibi bakın yan parçayı şöyle görüyorsunuz, dikdörtgen parça. Bu şekilde bu uç kısma kadar dikip tamamlayacağız. En sonunda artık saplarımızı yerleştirmeye geçeceğiz. Çantamızın dikiş kısmını bitirdik. Şimdi artık saplarımızı yerleştireceğiz. Bu sapı daha önceden sizlerle paylaşmıştım. Tarifinin linkini aşağı açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan tıklayarak videoya ulaşabilir. Sapları nasıl yaptığımı seyredebilirsiniz. Şimdi yine siyah rengimden bakın iğneme taktım, etamin iğneme. Sapımın bir tanesini alıyorum. Şöyle iç kısımda bunları yerleştirerek dikeceğim. Sapımızın bakın şuralarında boşluklar var. Bu boşluklardan şu siyah kısma dikeceğiz. Önce ipimi yeteri kadar gizliyorum. Ve sabitlemem gerekiyor ipimi. Bakın bu şekilde sabitledikten sonra sapımı alıyorum.
Şöyle şu iç kısımda kalsın. Bakın hemen şu uç kısma bunu yerleştireceğim. İç dış yapacağım. Hemen şu noktadan delikten batıyorum. Sapa battım. Tekrar çantama batıyorum. Dışarı çıkartıyorum. Dış kısımda örgünün şeklini bozmadan bakın ara noktadan tekrar batıp sapın iç kısmından çıkartacağım. Bu kez bu taraftan batıp bakın sapın o delik kısmından örgüyü de bozmadan sapı çantaya yerleştirmiş olacağım. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde sapı dikeceğiz. Aynı şekilde burada da şöyle düzleyelim. Bakın sapı yerleştirmiş olacağım. Diğer kısımda da aynı şekilde dikerek iki sapı da bakın bu uçlara dikerek artık çantamızın bitmiş halini sizlerle paylaşıyor olacağım. Saplarımızı da dikerek çantamızı bitirmiş olduk. Gerçekten çok keyifli bir yapımı vardı. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.